Merhaba dostlarım, ben Bero ve bugün sizlerle birlikte beraber arkadaşlar 1.19 şeylerini test edeceğiz. Oye, başlayalım. Şöyle oynayalım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ilk yapacağımız şey, bir dakika şöyle geçeyim. Arkadaşlar ilk yapacağım şey ne biliyor musunuz? Şimdi yeraltıya gideceğiz. Yer altına gideceğiz ve deneyeceğimiz ilk şey birincisi arkadaşlar portal yapmaya. Portal derken yani şöyle bir şey var. Portal açılacakmış falan diyorlar. Biz de oraya gideceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Lan dur ya. Niye envanteri açtım oğlum ben salak gibi. Neyse. Neyse dur çıkalım. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Muallem olmalı bir Amazon. Lan ne oldu ya? Heh, bir şey olmamış. Bakalım koordinatlar kaça kaç. Tamam şimdi arkadaşlar slash locate and slash locate and bir dakika anti niye? Ne oluyor? Ya, ha böyle yapınca mı? Lan slash locate biome mimine biome antik an bir dakika arkadaşlar. Antik şehir yazayım şuraya 2 dakika. Arkadaşlar 2 dakikaya geliyorum. Geldim arkadaşlar. Baktım. Bir dakika bir dakika. Aynen başlayalım. Tamam başlamışız. Artık kontrol etmeme gerek yok bu saatten sonra. <laughs> Neyse arkadaşlar yazıyoruz. Slash locate biome. Bir dakika biome değil ya. Şu ne? Ha, bu ayrı bir şeymiş. Ne oluyor? Her şeye tıkladım da öyle oluyor. Antik end. Bu mu? Antik end. Budur inşallah budur yani. Herhalde bu. Antik. Bir daha. Ya bir dur ya. Her şeyde bir şey yapıyor. Hı.
Hani ya bulamadım. Bir dakika arkadaşlar. En iyisi bu. Bunun en iyi yolu ne biliyor musunuz? Abi, bir durun. Kantin kente niye açayım ben ben? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim şimdi. <laughs> Buradaki bu gıcık lan ne oluyor? Bir kır oğlum bir dur ya. Bu gıcık şey arkadaşlar ya, aman gıcık diyorum. Şu çakmak taşıyla bunu yakacakmışız ve güya şey olacakmış. Öyle onun adı portal olacak. Bakalım mı doğru mu? Bakacağız. Şimdi ilk önce la oğlum vardın. Lan vardın bir git. Tövbe tövbe ya. Doğmuş geliyor. Bana sataşmasan oğlum hayırdır? Oğlum bir dursana bir çekil ya. Oğlum bir çekil ya. Başımıza bela oldu ya. Yakayım da bunu görsün ya. Yakayım böyle. Ya buna ateş demek denmiyor oğlum. Ya bir çekilsene. Ne olur bir çekil ya. Hadi hadi hadi. Hadi. Ha ben burada yokum yokum. Hadi hadi sevgili. Ya derin taş bloğunu kırdım ya. Neyse sorun değil. Ya vardım bir çık git. Bak bilerek yapıyor. Bilerek yapıyor ya, bilerek. Şimdi arkadaşlar bunu bir dakika. Bir dakika önce bir şunu arkadaşlar bir dakika. Kendime gece görüşü alacağım. Gece. Oğlum ne oluyor lan? İkide bir şey oluyor. Allah Allah. Tamam şimdi arkadaşlar burayı yakacak, yani yakacak. Başlayalım. Bunun olacağını düşünmüyorum.
Ama herhalde olur yani inşallah. Bakalım şuraya da bakalım. Belki bir umut işte. Ya sen bir git şu. Yakamıyor muyuz burayı? Aga be. Bu olmuyormuş arkadaşlar. Bu çarpı. Nasıl ekleyeceğim ki video onu da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bu çarpı. Sıradaki şeyimize geçelim. Arkadaşlar şimdi lan ne oldu? Neyse. Bir şey bastım böyle oldu. Neyse tamam, menüyü kapatalım. Çok değişti, anlamadım. Neyse şimdi arkadaşlar yapacağımız şey arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey, bir dakika unuttum. Arkadaşlar geldim. Şimdi bunu spam edeceğiz. Bu LA. Sıradaki bu. Ettim. Evet dememişim. Tamam. Ne oldu? Alo? Lan. Ay ne güzel gözüküyorlar. Şimdi bunlar arkadaşlar bunlara bir dakika, bunlar her şey abi kaçmayın ya. Bunlar her şeyi alıyor madem. Aynen şimdi bunu verdim ya. Şimdi arkadaşlar ben bunları la bir kaçma ya, bir kaçma ya. Üf, kaçma oğlum ya. Neyse sen kaç. Aha, lan ne oluyor? Benim cepte. Lan bu ne? Lan nasıl ölmüyor? Lan nasıl vurulmuyor? Şöyle misin ya? Lan harbi bir dakika. Bir de normal ile spam edelim arkadaşlar.
Ne oluyor oğlum? Sunucum çöktü. Disconnect. Niye oğlum? Mesela tamam girdim. Ay bileğim. Normalde hasar verebiliyor muyum? Normalde de veremiyorum. Anlamadım vallahi. Neyse sıradakine geçelim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu böyle video oldu. Değişik ve güzel bir, ben ne bileyim değişik bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. 2 tane yapabildim. Yapacak bir şey yok abi. Kusurunuza bakmayın. Özür dilerim. Hadi kendinize bakın. Bay bay. Hadi ne diyeceğim yani. Bay bay. Dur şunu da açayım da gel videoyu. İşte. Lan OBS nerede? Heh, tamam. Lan ne oluyor? Heh, tamam OBS açılmış. Ay. Arkadaşlar valla bildiğim işte. Lan ne oluyor oğlum? Niye OBS dondu lan? Ne oluyor? Ben şok. Lan ne oluyor lan? Onun yanında da kendisini de çok güzel oynayacağım onunla. Tamam diyeceğim oğlum. Tamam tamam. Tamam. Neyse arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. Lan. OBS kafayı yemiş. Bir şey dokundum lan OBS ile alakalı. Şu oluyor. Heh. Tamam arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım şimdi. Hadi kendinize bakın. Bay bay.